Bu zarfı sana Hikmet Bey'imiz yolladı.
Ne parası bu be?
Teşekkür babında oğlunu getirdiniz ya. Hayrını görsün, ihtiyaçlarını görür. Lazım olursa daha arayabilir beni dedi.
Sen o Hikmet Kazan'a söyle, alsın bu parasını bir tarafına soksun, tamam mı? Delirtmeyin beni be! Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Hem demediğinizi bırakmayacağınız, hem aşağılayacağınız, hem söveceğiniz. Ondan sonra da sadaka gibi önüme para atacağınız, öyle mi? Ben acımdan ölsem almam bu parayı, tamam mı? Ulan siz ne biçim insanlarsınız be? Ben sizin gibi insanların. Sen al bu parayı, al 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 al. Aynen böyle Hikmet Kazan'ın göğsüne vur.
Ne oldu lan Nuri?
Ya bırak Allah aşkına ya. Bunları adam yerine koyan beyimiz de kabahat, tamam mı? Başka kimse de kabahat bulmuyorum. Koskoca Kazan sülalesi bacak kadar kızın peşinde perişan ya. Ayıptır, ayıp.
Hayırdır kız nereye? Hırsını alamadın evlerini mi taşlayacaksın?
Bırak Babür abi ya. Kursa gidiyorum, ders çalışacağım. Allah hayret bir şeysin ha.
Allah zihin açıklığı versin.
Annemi hiç iyi görmedim ya. Korkmuş kadın bayağı.
Kimin kabahati acaba? Sen ortadan kayboldun diye iyice kötüledi kadın. Artık sen de biraz sorumlu davran be oğlum. He? Tamam tamam sen merak etme. Ben ben hallederim. Bakarım ona. Ne oldu lan?
Zarfı kafama attı efendim.
He?
Yakışıksız bir alay laf etti. Onca insanın içinde. Sizin için de hiç iyi konuşmadı beyim.
Vay terbiyesiz bacaksız vay!
Ne oluyor ya?
Bu senin küçük hanım. Zerre kadar aile terbiyesi yok be. Para yolladım. Müstakbel gelinimiz eğitimine, ailesine destek olur diye. Biz, biz burada dururken yakışık almaz öyle sefil dolaşmaları. Buyur, işte neticesi. Paramızı kafamıza atıyor terbiyesiz.
Sen de böylece tanımış oldun işte. Eh, isabet olmuş. Bir daha öyle bir şeye kalkışmazsın.
Babana böyle davranan karıdan hayır beklesen ileride. Böyleleri insanın ocağını söndürür be, ocağını. İstemiyor işte seni zaten, belli.
Hmm.
Bu süprüntüyü bir daha karşıma getirmeyeceksin, tamam mı? Ver şunu. Hadi selametle.
Ne oluyor anlat bakayım sen bana şunu.
Ya beyimiz beni Narin Hanım'ın evine gönderdi.
Ee?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.